Efendim, beni mi çağırmışsınız?
Evet, az önce kocam geldi. Bize çay getirmeni istiyorum. Dur, daha bitmedi. Evet, yanında bisküvi de getir. Ya da dur, hem tatlı hem tuzludan olsun. Ama bak, zamanlamasını iyi yap. Beyim eve çok yorgun geliyor, tamam mı? Anladın mı?
Tamam.
<laughs> Becerikli kocam gelmiş. Herkesin kalbini kazandığını biliyorum. Senin elinden kaçmazdı zaten. Ofiste günün nasıl geçti?
İyi iyi.
Gerçekten mi?
İyi. E, çok iyiydi. Harikaydı.
<laughs> Peki ya enişten, o ne dedi?
Ne diyecek ha? Ne diyebilir ki? Bana klimalı odayı verdi, anlıyor musun ha?
<gasps> Ne kadar şanslısın kocacığım. Klimalı oda ne kadar güzeldir kim bilir.
Düşündüğünden de güzel bir şey. Sadece oda değil.
<laughs>
Dönen bir sandalyem de var. Ah, işte her şey yolunda gidiyor.
Kocacığım, sana saygı duyuyorlar mı?
Elbette. Neden duymasınlar? Ne de olsa Bay Thakur'un akrabasıyım. Sen ne sandın? Ben kimsenin peşinde dolaşmıyorum. Herkes <laughs> benim peşimde dolaşıyor. Harika bu. Beni kimse küçük göremez. Ben buna izin verir miyim?
Kocacığım, sana söylemiştim değil mi? Herkes sana saygı duyacak dedim.
<laughs> Bu küçük insanlar her şeyden korkuyor, biliyor musun? Bir sert bakıyorum, hepsi muma dönüyor. Sen ne yapıyorsun ha? Bak bakayım bana. Daha dikkatli çalışın hadi. Bu insanları hiç boş bırakmayacaksın. Sürekli tepelerinde olacaksın ki çalışsınlar.
Elbette.
Kendilerini ne kadar akıllı sanırlarsa sansınlar, sen üstün olduğunu göstereceksin.
Haklısın kocacığım, sen bu işi başardın.
Hmm.
Aferin.
Hanımefendi. Çay?
Gelebilirsin. Bekle. Bu, bu ne biçim çay böyle? Soğuk bu çay ha? Soğuk. Şekeri de yok ayrıca. Sana söylemiştim değil mi? Bir bardak çaya ben üç kaşık şeker atıyorum. Kocam iki kaşık atıyor. Öğren. Kafanı sallaman hiçbir şey değiştirmiyor. Yenisini getir. Bu, bu ne biçim bir tabak ha? Bu kadar mı? Ben bunları kendim yerim. Sen efendin için kremalı olanlardan da hazır et. Anladın mı? Kocacığım, ben de yönetici gibi miyim?
<laughs> Güzel kız.
Dayı.
Güzel kız, gel bakalım. Bil bakalım sana ne getirdim.
Bu nedir dayıcığım?
Sihir, bunu biliyor musun?
Nasıl oynayacağız?
Bunu al, arkadaşına göster. O da çok mutlu olacaktır. Tamam mı? Hadi bakalım.
Gösteririm dayıcığım.
İzleyin. Evet. İşte. Hmm, boş. Abra kadabra, abra kadabra. İşte geliyor. İşte po. E? He? Nasıl olmuş? He? Gördün mü?
Baba?
Ha, gel enişte. E, ofiste yorulmuşsundur.
Ben işte yorulmuyorum Puşkar ama anlaşılan sen çabuk yoruluyorsun. Ofiste seni aradım. Ama eve dönmüşsün bile.
E, evet enişte, şantiyeyi e, görmeye gitmiştim ben. Arazide işim bitti. Sonra da ofise geçmedim ve e, boşuna git gel yapmayayım dedim, tamam mı?
Baba, dayım bize bu sihirli kutuyu getirmiş. Nasıl yaptı anlamadım. Bu kibritler kutunun içinden çıktı. Hadi bir daha yapsana.
Eh. Tapasya canım, hiçbir şey birden ortaya çıkmaz. Anladın mı beni? Değil mi enişte? Sadece bir süre gözlerden gizlenir. Ama aslında oradadır. Enişteciğim, Tapasya'ya yanlış bir şey anlatmıyorum değil mi? He? Hiçbir şey yok olmaz, sadece bir süre gözlerden kaybolur. Ama zamanı geldiğinde her şey ortaya çıkar, görünür olur. Bu sadece zaman meselesidir, öyle değil mi enişte?
Şimdi sana pakora yapayım. <laughs>
Böyle olmayacak. Beyefendiyle konuşacağım. Belki İchcha'nın babasını tanıyordur.
Evet, atak gelişti ve gol. Evet, gol oldu. Evet sayın seyirciler, gol oldu.
Yine gol yediniz.
Ev sahibi takım öne geçti.
Lanet olsun. Şöyle bak. Pakora'yı ne çabuk hazırladın. Bir maçı izlememe izin vermiyorsun.
Maç yeniden başlamak üzere. Evet, Santra ile beraber tekrardan maç başladı.
Neden kapıyı çalıyorsun? Gelsene.
dokuz numaralı Rojo.
E, e, Damini? E, gir hadi.
Efendim, size bir şey sormak istiyordum.
Damini, sana kaç kere söyledim değil mi? Konuşurken bizi kimse görmemeli. Buraya gelirken seni biri gördü mü?
Kimse yok, bu yüzden soruyorum. Efendim, size İchcha'nın babasını sormak istiyordum.
Rachindra'yı mı? Onun adını anma. Ya bir duyan olursa?
Ne yapayım? Efendim, ben artık ümidimi kaybetmeye başlamıştım. Ama karşıma siz çıktınız. Her an onu düşünüyorum. Sürekli nerededir? Nerededir diyorum. Her yerde onu arıyorum. Ama hiçbir yerde bulamıyorum efendim.
Ben de fazla bilmiyorum. Ne sanıyorsun ha? Yalan söylediğimi mi?
Hayır efendim, hayır. Ben öyle demek istemedim. Ben sadece...
Onu en son gördüğümde, yani o olay olduktan sonra ben e, ben köyüme gittim ve şu an onunla ilgili bir şey bilmiyorum. Kim bilir neden böyle bir şey yaptı.
Ama o sizin arkadaşınız değil mi?
Arkadaşım mı? Evet, evet. E, arkadaşımdı. Bu yüzden seninle ilgileniyorum. Köyüne geldim, sana yardım ettim. Eğer zamanında yetişmeseydim, köydekiler seni öldürecekti. Arkadaşı olarak da ben de çok üzülüyorum. Mumbai'ye geldiğim günden beri Rachindra'yı arıyorum ama ama ben hiçbir şey öğrenemedim.
Ben ne yapayım efendim? Aklım almıyor.
Onun kimseyi öldürebileceğine inanmıyorum.
Şşt! Bunu ulu orta söyleme lütfen.
Şey, ben yalan söylediğinizi söylemiyorum, hayır. Sadece biri onunla kavga etse bile o iyilikle çözmeye çalışırdı. Bunu nasıl yaptı anlamıyorum.
Yani ben yalan mı söylüyorum?
Hayır. Hayır efendim. Öyle demek istemedim. Neden yalan söyleyesiniz ki?
Senin Mumbai'de neler olduğundan haberin yok. Eğer bir gören olursa her şey mahvolur, bunu biliyorsun değil mi? Sen ve kızın için ben sürekli endişeleniyorum. Benim ağzım kapalı. Bu evden birisi bunu öğrenirse neler olur bilemiyorum. Şimdi git buradan, tamam mı? Eğer eğer bir gören olursa ben bunu açıklayamam. Bunu biliyorsun. Bunu biliyorsun değil mi? Lütfen beni de anla.
Sabah okula gidip akşam eve dönersem nasıl para kazanacağım? Okula geç gidersem annem durumu öğrenir.
İchcha elendi, İchcha elendi, İchcha elendi, İchcha elendi, İchcha elendi. Ne oldu İchcha?
Şey...
Hadi İchcha.
Tanrım bana yardım et. Lütfen yardım et.
Bekçi!
Evet efendim.
Hemen buraya gel.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।